Merhaba arkadaşlar, güzel bir soruyla yine karşınızdayız. Soru bizden ne istiyor? A, B, C, D sıfırdan farklı tam sayılardır. Mutlak değer içerisinde A, B, C, D sayılarının toplamı yüz olduğuna göre A, B, C, D sayıları ayrı ayrı mutlak değer içerisinde arkadaşlar. Buna göre diyor bu şartı sağlayan kaç farklı A, B, C, D sıralı dörtlüsü vardır diye bize soruyor arkadaşlar. Bu soruya geçmeden önce size şöyle bir ufak bir örnek vereyim. Da, tabii bu ufak örnek ile sorunun mantığını anlayıp soruyu çözebileceğiz arkadaşlar. Şimdi mutlak değer içerisinde A mutlak değer içerisinde B mutlak değer içerisinde C mutlak değer içerisinde D sayısının toplamı ben diyorum ki on olsun. Hani burada yüz demiş ya, yüz büyük bir sayı, on olsun. Bunun üzerinden gösterelim mantığını. Şimdi on sayısı aslında neydi arkadaşlar? on tane birin toplamından oluşuyor değil mi? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sayının toplamı şeklinde yazılabiliyor değil mi on sayısı? on tane birin daha doğrusu toplamı şeklinde yazılabiliyor. Buradan arkadaşlar şunu, şunu söyleyeceğim sizlere. Ben bu on tane biri dört sayıya parçalayacağım. Nasıl parçalarım? Atıyorum buradan kestim, buradan kestim ve buradan kestim. Şuradaki her bir toplam sayı miktarı, bir miktarı bizim için bir sayıdır aslında. Nedir mesela? Burası bir artı bir ikidir. Burası bir artı bir artı bir üçtür. Ee, burası bir artı bir artı bir yine üçtür. Baktığımız zaman burası da ikidir. Bakın bunları topladığımız zaman on yapıyor. Yani A sayımız mutlak A sayımız iki, mutlak B sayımız üç, mutlak C sayımız üç, mutlak D sayımız arkadaşlar iki. Bu şekilde yazabiliyoruz arkadaşlar. Tamam, elde ettik. Mesela buradaki ayraçların değişime, değişimine göre sayılar değişiyor. Yani ayraçların yer değiştirmesine göre sayılar değişebiliyor. Nasıl? Mesela ben ayracı buraya yazdım, buraya yazdım ve buraya yazdım. Ne oldu arkadaşlar? Burası bir, burası üç, burası dört, burası iki oldu. bir, üç, dört, iki. Baktığımız zaman bu toplam yine on yapıyor. Bakın buradaki ayraçların konumu değiştikçe ne oluyor? Benim sayılarım değişiyor. Tamam. Ben bu ayraçları şu şekilde de yazabilirim aslında. Bakın arkadaşlar buraya dikkat edelim. Mesela ben bir ayracı buraya yazdım. Buraya, buraya. Bakın dört tane sayı elde etmek için zaten üç tane ayraca ihtiyaç vardı. Bakın ben buraya bir ayraç yazmışsam burada da bir sayı vardır demektir. Ama evet orada hiç bir olmadığı için oraya sıfır yazıyorum. Bakın buraya iki yazıyorum. Buraya üç yazıyorum. Buraya beş yazıyorum. sıfır, iki, üç, beş. Bu toplam da on yaptı. Fakat bana soruda ne denmişti? A, B, C, D sayılara bakın yukarıda sıfırdan farklı tam sayılardır denmişti.
O sebeple arkadaşlar burada bu sayıların sıfırdan farklı olmasını sağlamak gerekiyor soruyu çözebilmek adına. Şimdi bunu nasıl sağlayacağız? Şimdi bizim kaç tane sayımız vardı? bir, iki, üç, dört tane sayımız vardı değil mi? Ben bu dört sayıya öncelikle şöyle, hatta bunlara mutlak A, mutlak B, mutlak C, mutlak D diyorum. Öncelikle mesela ben buraya arkadaşlar biri yazdım. Buraya da bir yazdım. Her birine birer tane bir veriyorum arkadaşlar. Dolayısıyla elimde kaç tane bir kalmış oldu bakın. altı tane bir kalmış oldu. Bu geriye elimde kalan altı tane biri ben yine bu dört sayıya dağıtacağım. Ve yine sayılar elde etmiş olacağım. Nasıl bunu yapacağız arkadaşlar? altı tane bir var elimde. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın şu şekilde dağıtabilirim mesela bu. İki tanesini buna yazarım. Bir tanesini buna yazarım. Hatta üç tanesini buraya yazarım. Buraya hiç yazmam. Bakın buradaki ilk sayım ne olur? Hatta şurayı sileyim. Şunları sileyim ya. Şurayı sildim. Heh. Burası ne olur mesela? üç olur. Burası ne olur? iki olur. Burası ne olur? dört olur. Burası ne olur? Bakın topladığımız zaman bir olur. üç, iki, dört, bir. Toplam yine arkadaşlar eşittir on yaptı. Bakın burada birleri dağıtarak aslında ne yaptık? Bakın şuradaki birleri dağıtarak sayıların sıfırdan farklı olmasını sağladık. Peki biz bu dağılım işlemini nasıl yapıyorduk? Geriye kalan altı tane biri dağıtıyoruz değil mi? O ilk baştaki birleri zaten vermiştik. Onların yer değiştirmesi bize farklı bir sıralama vermiyordu zaten. Dolayısıyla bizde değişiklik, değişikliklere sebep olacak olanlar arkadaşlar bu altı tane birdi değil mi? altı tane bir. Ve bunu dört tane sayıya dağıtmak için üç ayraca ihtiyaç var değil mi? üç ayracıma ihtiyacım var. Dolayısıyla toplam kaç tane ifade ihtiyaç, nesneye ihtiyacım var? dokuz tane değil mi? dokuz faktöriyel bölü altı tane bir zaten özdeş olarak düşünüyoruz. altı faktöriyel. üç tane ayracı da üç faktöriyel şeklinde düşündük, yazdık arkadaşlar özdeş olarak tekrarlı permütasyon mantığıdır bu. Burada bu sonuca varmış olduk. Tamam. İşimiz bitti mi? Bitmedi. Neden bitmedi? Çünkü biz az önce pozitif sayılar üzerinden düşündük. Nasıl? bir, iki, üç, dört. Tamam. Bu oluşabilecek bir sıralı dörtlü. Tamam. Fakat mutlak değer içeri, işin içerisinde olduğu için eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört sayıları. Bakın eksi bir mutlak değer içerisine aldığı zaman bir olarak çıkar. Eksi iki, iki olarak, eksi üç, üç olarak, eksi dört, dört olarak çıkar. Yani bu toplam yine on yapar. Eksilileri olsa bile yine baktığımız zaman bakın on yaptı. Çünkü mutlak değer içerisindeydi bu ifadeler. Dolayısıyla bakın arkadaşlar her bir ifadenin bir artılısı bir eksilisi olduğu için A, B, C, D yazıyorum ya. Her bir ifadenin bir artılısı bir eksilisi olduğu için her birinden iki farklı durum gelecektir. Bakın iki, iki, iki. Yani ben en son bu ifadeyi az önceki bulduğum sonucu iki üzeri dört ile çarpmalıyım. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki dediğimiz zaman iki üzeri dört şeklinde gelmiş oluyor. Ve işlem burada bitmiş oluyor. O da on altı çarpımı yapar. Bu şekilde arkadaşlar yaptık. Hatta şunu da söyleyelim. Burası dokuz faktöriyel bölü altı faktöriyel üç faktöriyel. Aslında bu dokuzun üçlü kombinasyonu demektir. iki üzeri dört de on altıdır. Yani en son cevabımız bu olur. Ne zaman? Sonucumuz on olursa. Şimdi arkadaşlar burada bize ne demişti? Sonucumuz yüz olursa. İşte, işte bu mantıkla hareketle bakın, hatta sağ üstte yazayım. Buraya sıkıştırırım bunu. Daha şimdi için kısa. Şimdi eşittir yüz sonucuna göre cevabımızı bulmak istiyoruz. Nasıl yapacağız biz bunu? yüz tane birimiz var. yüz tane bir var değil mi? Tabi A, B, C, D mutlak A, mutlak B, mutlak C, mutlak D eşittir yüz olması gerekiyor. Ben öncelikle her birine birer tane bir dağıtırım. Kaldı elimde doksan altı tane arkadaşlar bir sayısı değil mi? bir. Ben bunu dört sayıya dağıtmam için üç ayraca ihtiyaç, ihtiyacım var. E burada arkadaşlar tek, az önce yaptığım gibi tekrarlı permütasyon uygulayacak olursam toplam doksan dokuz tane nesnem var. doksan dokuz faktöriyel bölü. Tekrar edenler doksan altı tane bir vardı değil mi? doksan altı faktöriyel. Bu, bir, bu birleri özdeş kabul ettik. üç ayraç vardı. üç faktöriyel. E, bunun da sonucu ne demiştik? Gösterim olarak aslında burası kombinasyonun ifadesidir. Yani doksan dokuzun üçlü kombinasyonu demektir. Bunu yazdık. Daha sonra ne diyoruz arkadaşlar? Her bir A B C D sayısının negatifi de olacağı için, yani bir pozitif bir negatif de olacağı için her biri için iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki durumu vardır. Yani cevabımız doksan dokuzun üçlü kombinasyonu çarpı on altı olarak gelecektir. Umarım soruyu anlatabilmişimdir arkadaşlar. Soruyla ilgili yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Farklı çözümlerinizi yazabilirsiniz. Takıldığınız, anlayamadığınız noktaları söyleyebilirsiniz. Yorumlarda sorabilirsiniz. Başka bir soruda görüşmek üzere diyoruz. Abone olmayı da unutmayın.